Pardon.
Ha, tamam.
Başkanım merhabalar.
Merhaba efendim.
Yine külliyedeydik Ticaret ve Sanayi Odası olarak.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Neler söyleyeceksiniz? Neden oradaydık?
Şimdi biz biliyorsunuz Türkiye'de 365 oda ve borsa başkanıyız. Sayın Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu tüm Türkiye'deki oda ve borsa başkanlarımızı TOBB binasında toplama kararı aldı. Malumunuz süreçle ilgili. Sayın Gümrük Ticaret Bakanımızla birlikte bir sürecin gidişatıyla ilgili bir bilgilendirme toplantısı yapmak için çağrıldık. Tabii program normalde saat 11'de başlayacaktı. Tabii Odalar Birliği Başkanımız Rıfat Bey tüm Türkiye'deki oda ve borsa başkanlarımızın Ankara'da toplantısını Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ettiğinde Sayın Cumhurbaşkanımız da 15 Temmuz darbe girişiminde bu örgütün yapmış olduğu başarısız bu darbede elhamdülillah başarısız oldular ve burada 15 Temmuz'da Türkiye'deki sivil toplum örgütlerinin içerisinde ilk darbeye tepkisini koyan siyasi gücün seçilmiş Cumhurbaşkanı'nın ve şu andaki demokratik Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin yanında olduğunu açıklayan kurum oldu. Odalar ve Borsalar Birliği elhamdülillah. Tabii Cumhurbaşkanımız bununla ilgili Oda ve Borsa Başkanlarıma ben de bir teşekkür etmek istiyorum deyince program külliyeye tekrar alındı. Sayın Başbakanımız da bu şekilde cesaretli bir duruş ve tavır sergileyen Odalar ve Borsalar Birliği camiasını ben de Çankaya Köşkü'nde ağırlayıp bir teşekkür de ben etmek isterim demişti. Ve biz de külliyeden sonra Çankaya'ya tekrar geçtik. Çankaya'dan sonra Sayın Başbakanımızla görüştükten sonra, işte külliyede Cumhurbaşkanımızla görüştükten sonra Çankaya'ya geçtik ve Çankaya'dan sonra da tekrar Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne geldik. Orada Gümrük ve Ticaret Bakanımız Bülent Bey'le saat 8.30'a kadar gündemi değerlendirdik. Tabii hükümetin almış olduğu karar FETÖ örgütünün Türkiye'de hiçbir kurum ve kuruluşta kalmayacağını, bunların tamamen buradan çıkarılacağı düşüncesinde hemfikirler. Başbakanımız da bunu teyit etti, Cumhurbaşkanımız da bunu teyit etti.
Gümrük ve Ticaret Bakanımız da bakanlık bünyesinde ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği de biliyorsunuz Gümrük Ticaret Bakanlığı'na bağlı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde hem kurum içerisinde çalışan personel boyutunda hem de meclis üyeleri boyutunda bu noktada bir harekat başladı. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Bununla ilgili bize bilgi verdiler. Bununla ilgili yazılar da şu anda bize geldi, geliyor ve bununla ilgili çalışmalar da devam edecek.
Tabii sizi Ankara'da devletin zirvesi özellikle de tüm oda başkanlarını tek tek tebrik ettiler bu süreçte.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Doğru mudur?
Tabii ben daha önce de biliyorsunuz külliyeye gitmiştim. Cumhurbaşkanımızla görüşmüştüm. Odalar ve Borsalar Birliği kanalıyla. Ashab-ı Kehf şehri Afşin'den Sayın Cumhurbaşkanımıza selam götürmüştüm. O gün bunun tekrarını yaptım. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız da tüm Ashab-ı Kehf şehri Afşin'e benden selamlar götür, saygılar götür başkanım dedi. Biz de bunu memnuniyetle sizin aracılığınızla da tüm Afşin'deki kardeşlerimize buradan emaneti teslim ediyorum.
Ticaret ve Sanayi Odası olarak başkanım yine darbe sürecinin ilk yaşandığı günlerde tepki veren kurumlardan bir tanesi sizdiniz.
Elhamdülillah.
Tekrardan bu özellikle geleceğimize kastetmeye çalışan hainlerle ilgili bir mesaj vermek gerekirse milletimize neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii Rabbim bu süreci bize bir daha yaşatmasın. Zor bir süreçti. Tabii burada özellikle sizin aracılığınızla da bu darbe girişiminde demokrasi adına, bayrağı adına, ülkesi adına şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Yaralı olan kardeşlerimize de Rabbimden acil şifalar diliyorum. Tabii bu süreç devam edecek. Yalnız beni memnun eden, özellikle Odalar Birliği'nde Sayın Bakanımızın, ondan sonra Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın ve Başbakanımızın bu süreçle ilgili hiç kimsenin endişe etmesi gerekmiyor, endişe etmemeleri gerektiğini ifade ettiler. Kurunun yanı sıra yaşın yanmayacağını ifade ettiler. Tabii bu bizi rahatlatan bir durumu oldu. Burada tabii tüm Afşin halkı da biliyor. Türkiye'de bunu biliyor. Tabii bu 17-25 Aralık operasyonundan sonra özellikle bu FETÖ örgütünün faaliyetlerinin farkına varan insanlar burada bir dönüş sağladılar. Ama tabii burada 15 Temmuz'dan sonra ben bunun %90'ının bu işin farkına vardığını biliyorum. Özellikle 15 Temmuz'dan sonra hala ısrar edenlerle ilgili herkesin düşündüğü düşünceyi ben de düşünüyorum. Bu ülkeye yapılan darbenin bedeli sorulmalı. Ama kurunun yanı sıra yaş da yanmamalı. Yani burada gerçekten bir soruşturma devam ediyor. Yani devletimiz de bunu çok ince ayrıntılarına kadar inerek yapıyorlar. Tabii burada suçsuz olan arkadaşlarımız muhakkak ki işte oraya üye olmalarından dolayı ondan sonra bir bedel ödeyecekler ama inşallah bu bedel ağır olmaz diye düşünüyorum. Çünkü bunların içerisinde tanıdığımız gerçekten de bu işi 15 Temmuz'u gördükten sonra bu örgüte lanet eden insanlar da bunları lanetleyen, bunları dışlayan, ondan sonra bunların gerçek yüzünü gören insanlarla örgüt üyelerinin, özellikle orada ısrarla duran insanların aynı kefiye ben konulmayacağını düşünüyorum. Cumhurbaşkanımızdan da, Başbakanımızdan da, devlet yetkililerimizden de bunu bekliyorum. Neticesi de inşallah öyle olur. Çünkü Cumhurbaşkanımızın da, Başbakanımızın da açıklaması bu yöndeydi.
İnşallah başkanım. Teşekkür ediyorum ben.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.